Daha küçücük bir çocukken kendimi bu yeşil parmaklıkların arasından bakarken buldum. Acaba içinde kim yatıyordu? Kimin yanına bırakıp gitmişti beni babam? Ağlayan gözlerim elbet o yaşta bilemezdi nedenini, niçinini. Şeyhim bana sıcak yüzünü gösterdi, sardı, sevdi ve beni evinde misafir etti. Ben Kitabullah'ı ezber ederken öğrendim kim olduğunu. Osmanlı döneminde yaşamış bir alimmiş, en büyük alimlerden. Yıllarca gezmiş, dolaşmış, ilim ilim deyo. Ruhul Beyan tefsirini ve nice eserini bırakmış. Okumuş, okutmuş nice insanı şeyhim. Bir beni mi sevemeyecek, bana mı yol gösteremeyecekmiş? Yıllar yıllar geçti aradan. Ben yine buradayım. Tutuyorum eteğinden. Şimdi büyümüş gözlerle bakıyorum demir parmaklıklardan. Ya Rab, ne olur ayırma beni şeyhimden.